Felaketler peşimizi bırakmıyor. Bu kez Bolu sallandı. Depremin büyüklüğü 4,8'di ama paniği şiddetinden daha fazla oldu. Haklı olarak herkes kaçacak yer aradı. İşte o korku dolu anlar.
Çok kötü hissettim. Şiddetli yerden geldi. Herkes korktu. Baksana herkes dışarıda.
Herkes panikle dışarı kaçtı, telefonlarına sarıldı. Yakınlarından bir haber almaya çalıştı. Depremin merkez üssü Bolu. Büyüklüğü 4,8, derinliği 8 kilometreydi. Zaten peş peşe depremler yüzünden herkes korku içindeydi. Depremi hissedenler nereye kaçacaklarını şaşırdı. Kafeler, restoranlar boşaldı.
Korku panikle bütün arkadaşlar daire önüne çıktık.
Veliler çocuklarını almak için okula koştu.
Herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. En ufak sarsıntıda bir tedirginlik olması gayet normal.
Depremde kimsenin burnu bile kanamadı.
Esen yelden sakınıyordum, ellerimle yıkadım, kefen bulduğuma sevindim. Ben 5 milyona ev değil, oğluma mezar almışım. Bunlar yüreği yanan bir annenin sözleri. 11 yıl boyunca tedavi görüp kavuştuğu çocuğu en güvenli sandığı yerde, yatağında enkaz altında kaldı. Evlat acısı bu. Hiçbir şeye benzemez, o yanan yürekte soğumaz ama o feryada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kayıtsız kalmadı. Binanın müteahhidini nerede olursa olsun bulup getireceğinin sözünü verdi.
Bir gün dedi ki anne dedi arkadaşlarımla buluşacağım. Dedi ki şey yapacağız. Top oynayıp sonra aşağı yürüyeceğiz, kahve içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Dedim ki oğlum üşütürsün. Dedi ki herkes izin ver. Oğlum ben veremem. Üşürsün. Yel sana vurur, soğuk vurur, sen üşürsün.
Gözünden sakınıyor.
<laughs> Sakındım. En güvenli bulduğum yatağından aldım ölüsünü. Öyle bir şey olamaz. Ellerimle yıkadım, ellerimle kefenledim. Ben yaptım bunu ya. Dedim ki 4-5 milyona bir daire mi olur? Alınır mı bir daha böyle bir paraya bir ev alınır mı? Günah değil mi? Bakın ne oldu, 4-5 milyona bakın. Mezar aldık biz oğluma mezar. Ben onu ısınsın diye aldım ben bu evi. <laughs> Ben oğluma ısınsın diye aldım. Benim oğlum burada soğuktan mı öldü, molozdan mı öldü, betondan mı öldü ben bilmiyorum. Çok acı çekiyorum. Çok çok acı çekiyorum. Her gün buraya geliyorum, bakıyorum, oğlum için üzülüyorum. Mezarına gidiyorum, mezarının üstüne yatıyorum, yatıyorum. Konuşuyorum onunla, huzur buluyorum birazcık yanında. Ali Armancığım benim.
Esen yelden sakındığı oğlunu beton blokların altında kaybetti.
Eminim ki bu vatana çok iyi hizmet edebilecek çok güzel bir çocuktu. Benim oğlum çok güzel bir çocuktu, çok zekiydi. <laughs> Onu çok seviyorum. Ben ona 11 yıl sonra kavuşmuştum bir sürü tedaviden sonra.
Sadece 11 yıl kaldı yanımda. Çok seviyorum oğlumu, çok özlüyorum.
Alev Demirok 11 yıl tedavi gördükten sonra aldı Ali'sini kucağına ama kokusuna doyamadan toprağa verdi. Deprem sadece Hatay'ı değil, Demirok ailesini de yerle bir etti.
Dedim ki 4-5 milyona bir daire mi olur? Alınır mı bir daha böyle bir paraya bir ev alınır mı? Günah değil mi? Bakın ne oldu, 4-5 milyona bakın. Mezar aldık biz oğluma, mezar. Ben onu ısınsın diye aldım ben bu evi. <laughs> Ben oğluma ısınsın diye aldım. Benim oğlum burada soğuktan mı öldü, molozdan mı öldü, betondan mı öldü ben bilmiyorum. Çok acı çekiyorum, çok. Evin her tarafına demir taktırmıştım düşmesinler bebekken diye. Bakın ev mezarları oldu. <laughs> Ev mezarı oldu Ali'min.
CNN Türk yayınında konuştu acılı anne. Evladını enkazdan nasıl çıkardığını, nasıl yıkadığını anlattı.
Ya ben çocuğuma kefen buldum diye sevindim, onu kefenledim. Ellerimle ateşte su ısıttım, yerde şişelerle su ısıtıp yıkadım oğlumu.
Gözünde yaş bitti ama enkazın başından ayrılmıyor.
Kaldı, enkazda kaldı. Onu 2 gün sonra kendi çabalarımızla gene çıkardık. Kimse gelmedi. Kendi kendimize çıkardık, onu, yerini tespit ettik.
Adalet istiyor Alev Demirok.
Bunlar yakalansın ve artık yeni sistem değişsin. Bu evler bu kadar kolay olmasın, böyle yapılmasın. Yazık, insanlar evlerinde güvenle uyusunlar.
O annenin feryatları karşılıksız kalmadı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Alev Demirok'u aradı. Binanın kaçak müteahhidini nerede olursa olsun ona getireceğinin sözünü verdi.
KYK yurtlarının kapasitesinin sadece %19'unda depremzedeler kalıyor. Yani %81'i boş durumda. Yurtlar depremzedeler için kullanılmıyorsa üniversiteler boşuna mı kapatıldı? CHP'li vekillerin sorusu bu. Öğrencilerin de kafası karışık. Madem yurtlar boş kalacaktı, biz niye o kadar sıkıntı çekip hızlıca yurtları boşalttık diye soruyorlar.
KYK yurtlarının kapasitesinin sadece %19'unda depremzedeler kalıyor.
CHP milletvekili Sibel Özdemir verdi sayıyı. KYK yurtlarının kapasitesinin sadece %19'u depremzedelere açıldı diye.
%81'i boş durumda. Bir kez daha eğitimin, öğrencilerin, üniversitelerin nasıl feda edildiğine şahitlik ettik.
Amaç da depremzedeleri yurda koymak değil. Farklı bir şey vardı. Üniversitenin kapatılması, etkileşim, hani sosyalleşme olmaması. Hocalar da bunun farkında.
Yurttan da çıkarılınca Allah'tan ev vardı, arkadaşımın evi. Ona geçtim. Son dakika Kurtulabildim.
Madem boş kalacaktı, öğrenciler yurttan neden çıkarıldı? Yeni soru bu.
Hoca burada, ben buradayım. Amfi boş ama online'dan giriyoruz ders.
Üniversitelerde bahar dönemi 20 Şubat'ta başladı. Deprem nedeniyle eğitim uzaktan. Acil bir kararla 14 Şubat'a kadar eşyalarınızı alın dendi öğrencilere.
Nöbetçi yurtta kalıyorum ben, Esenler'de kalıyorum. O süreç çok sıkıntılıydı. Özellikle kız yurdunda, Cevizlibağ yurdunda öğrencilere direkt olarak attılar.
Eski kaldığım yurtta öyle bir durum var. Depremzedeler gelecek diye söylendi ama sanırım bizim yurdumuz elverişli değildi depremzedelere.
Kırıkkale'de öğrencilerin eşyaları böyle torbalara kondu. Öğrenciler yurtlardan çıktı. Başlarının çaresine baktı. Bakan boş kapasiteler değerlendiriliyor diye açıkladı.
Biliyorsunuz 160 bine yakın kapasiteyi değerlendirme amacıyla bir planlama yaptık. Hiçbir öğrencimizi asla ve asla mağdur etmeyecek bir planlamayı gerçekleştiriyoruz.
Oysa bakanlığın KYK yurdu kapasitesi 850 bin. Peki öğrencilerin hepsi yurtlardan çıkarılmadan da çözüm bulunamaz mıydı?
Kliniğe geliyordum. Akşam gittiğimde bizim blok boşaltılmış oluyordu. Olmaması gerekiyordu.
Ankara'da 37 yurttan yalnızca ikisi kullanılıyor. İstanbul'da da durum benzer. İstanbul'da 24 yurt var. Toplam kapasitesi 39 bin. Bunların sadece ikisinde 2600 depremzede kalıyor. Gerisi ise gördüğünüz yurt gibi boş halde.
Biz niye çıkarıldık abi mesela? Bunun hiçbir amacı yok. Mağdur olan bir sürü arkadaşım var böyle.
Eğer geceleri o Kredi Yurtlar Kurumu'nun önünden geçerseniz ışıkların yanmadığını görürsünüz.
17.547 depremzedemizin 2551'inin yurtlarımızda misafir edildiğini gördüm. Bizim şu an Trabzon'da yurt kapasitemiz 14.666. %83'ü boş arkadaşlar.